Teşekkürler karışık videolar. Sağ ol. Hello. Yakup, ne yapıyorsun kardeşim? Gel beraber yemek yiyelim. Zenax Girl. Zenax Girl. Hoş geldin Zenax Girl. Lanet olsun Zenax Girl. Ne yapıyorsun dostum? İyi misin? Zenax Girl. Ne yapıyorsun? Oo. sekiz cin hoş geldin. Ankaralı Leyla.
Kankiler ne yapıyorsunuz be? Purtalak hoş geldin. Çiğdem, ben de sizi çok seviyorum kardeşlerim benim. Cansınız. Yusuf. Lan Celal ne yiyorum gözünüzü seveyim. Sanki var ya döner et yiyorum ya. Oğlum yediğim patates kızartması çıtlamış şey üç günden kalma zeytin peynir ya. Ne yiyorum yani, ne yiyorum sen? Adana mı yiyorum, Urfa mı yiyorum zıkkım olsun diyorsun. Ayıp ediyorsun ha. Oğlum herkesin sofrasında olan şey valla boğazımda kaldı ya. Tuvalet. Vallahi ayıp ya. Vallahi ayıp arkadaşlar size gerçekten üzülüyorum. Peynir lan peynir herkesin evinde var lan. Sıkım olsun diyorsun ya. Mert teşekkürler kardeşim benim. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak da olacak her yer menemen kıvamı balçık geleme. Göremem dostumu göremezsem. Bu adresi merhaba. Ya Serap gözünü seveyim. Kuru ekmek. Patates. Üç günlük. Üç günlük ne lan bunun ismi? Üç gün, üç gündür kalma. Ne lan bu? Peynir. Neyi bulamıyor gözünü seveyim. Bulamıyorsa ölsün ya. Bu adam patates bulamıyorsa ölsün ya. Tamam da yani söylediğiniz laflara bakın ya. Somon ekmeğini yemeyeli yirmi yıl. Nerede yaşıyorsun? Kenya'da mı?
Ekmeğimin arasına patates koyup yiyorum ya. Ya üzmeyin beni arkadaşlar ya. Ya oğlum blok üç kim ya? Oğlum blok üç kim? Adres gibi, ev adresi gibi ya. Üçüncü blok. Arkadaşlar ceza ceza. Blok üçmüş. Oğlum siz ne kadar safsınız ya. Oğlum hav havlayanlardan, miyav miyav miyavlardan, hav hav köpek gibi havlayanlardan rapçi olur mu arkadaşlar? Yapmayın ya. Ceza en iyisi arkadaşım ya. Sansar Salvo var. Ceza var. Yener Çevik var. Bu köpek gibi havlayanlar. Abi hav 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 hav. Yok miyav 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 dedim. Miyav miyav da çıkartmışlar. Yemin ediyorum me diye şarkı çıkartacağım ben ya. Patates yıllardır görmemiş. Aha patates. Ha. Sagopa da güzel kardeşim. Sansar Salvo. Yerinde duramayan adam. Birkaç yıl yol tarafından her anlamda kovalanan. Mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam. Ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam. Ha, bu da hoşmuş. Khontkar mı? Fakir yemeği mi? Ya arkadaşlar ne fakir yemeği ya? Ne fakir yemeği abi? Yani üç yüz milyon dolarım olsa patates kızartması yemeyecek miyim ben yani? D T Harun teşekkürler. Zanturix hoş geldin. Ken Kanaki hoş geldin. Kayra hoş geldin. Ya Kayra kim oğlum ya? Abi S K I M olur musun? Ne demek oğlum o? Kafamda yumurta kır. Salak mıyım oğlum ben? Siz gidin onu salak salak insanlara yaptırın. Ben akıllı bir insanım. Yumurta haşlanmış mı olsun, normal çiğ mi olsun? La kefo kim oğlum, kefo kim ya? Müslüm Gürses baba kanka. Müslüm Gürses'e laf yok. Bu hayra alamet olmayan bir track sizin için bu türküler fetvaya hale gelmiş. Sayfalarsa isyanlarda mantıklı cümleler bir araya gelememiş. Bu berbat işleyişler size eseriniz Kasım'da aşk bir başka. Şu anda Pronotel'den kulağına titreşimler, limitasyon ve Hepsi sizden. Bu ceddin torununa zehirli zemzem veren dervişlerden bıkan dertli gençlik ölmek bile parayla. Parayla satın alınan bu toprağa gömülmek haram tamam yaram kanam tamam yürür. Atmosferse bendim. Sistem etkilendi, sistem ertelendi bizden. Çoğu kültür, siyah çiçekler eğer çoksa korkun ölümün günüdür. Panorama harem, felsefemin yeni penceresi bana pense verin dişleri sökülecek. Serserinin bu size olacaktır son seferim. Yeni jenerasyon unsuz sence? Abi yiyorsun ya çiğ köfte ayağı aşağı mısın şaka. Kafa iyiymiş. Valla. Ati'den daha iyi demiş. Haymanalı anasının ismini yazmış. Antep. Eren Baba, o Baba Pro otuz bir hoş geldin. Ense kökünü koklayabilir miyim? Ter kokar kanka. Yo. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yer seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin amacıma gelemedin amacına varamadın barışta karaladın acımanın altın rüyalara daldın. Çocukken hayalimdi bugünler savurmak. Evet abi Ati söyle. Ati sevmiyorum kanka. Ben sadece Sansar Salvo dinlerim. Sen rapçi misin? Değilim ama olmaya çalışmıyorum da. Oo, Cashflow. Yaşamak sorun oldu. Hayallerim kayboldu. Cashflow doldu. Bu gece ölümüne hissettim. Son kız ettim. Önüne çektim, enime çektim. Boş kefenin gibi bile boş. Çok çok hoşça. Aydınlıklara koşsana evlat. Bize bak yanlış yapanı hep yak. Kömür olsun. Geri gelen ömür olsun. Gözler kaybolsun. Sözler acılara dolsun. Anam avradım olsun. Alırım gırtlağını. Sabret Allah'ını inkar etme. Çünkü çok red, reddettin. Kendini kestin. Poyraz ile karanlıkların üzerine estin. Zıvanayı test ettim. Cigaralı koluyorum. Allah'ım battık. Yalnız kaldık. İki yaralı. Kaderim oralı. Dert dile çekmek. Sokakta sürten ekmek yok. Devriye gezen memurlar bile şok oluyor. Rap doluyor kalbimin odalarına. Ceza. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kafamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Helal sana demiş. Oo Faik nerelerdesin kanka? Faik Ceylan. Sivas Spor küme düşmüş ya. Ya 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 ya. Dondurma fabrikası mı lan burası? Hayır değil. Tam da ortası. Çiğ köfteci. Kontkora dis atarım dostum. Kendini bilseydi bilmek istemeyen dostum Yüco'nun karşısına çıkmasın. Çıkmasın, akmasın, yanda yolda yatmasın, arabasına fazla gaz atmasın. Atmasın dostum.
Yok kanka. Sansar Salvo. Ağır roman. Hedef ak yüzü görmek aynada. Sokakta her yerde satır ve sallama. Yağmurlu bir kış akşamı ağrı girer karnına. Filmdeki gibi dünya benzer ağır romana. Ben öldüysem neden akbabalık peşindesiniz? Ben ünlüysem neden böyle triptesiniz? Biz neyse koyuz kanıtlıyor kliplerimiz. Gören de sancak her gece bir kulüptesiniz. Ezeli rakiplerle sarbaş dolaş gezelim. Yaptığım üç beş flow yıllarımın eseri. Stil pantolonlarına karışmaz ki birisi zamanında yalan ederlerdi bol giyinip gezeni. Ya. Sagopa Kejmer kraldır. Ceza. Abi Ati daha en iyisi demiş. Size göre. Stabil. İzlemem, dinlemem. Nasıl ağzımdan düşüyorduk, yakaladım ama gençler. Yalan mısın, salak mısın bak, gerçeksin gerçek olunca. Havan topun kovanların hala teybime gelebilir ancak. Kim inanacak gerçek topluma? Kadın olacak maymun vizyona. Adam olacak tavizsiz zaman. Adam olamayacaklar, olamayacak gibi duramayacak beni izlemekten buralarda, krolarda, rap yapabiliyor oralarda. Dedim onu durdurun ama nasıl? Yakmak için sana yaklaşmasın. Vuramadı vurduğunu anlatsa da naber kancık kankam nasıl? üç iki bir bitir işi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi göremedin gibi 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 yalan olur birikimin çözemez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir. üç iki bir bitir işi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi göremedin gibi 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 yalan olur birikimin göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir. Benimki bitti sen oku. Çekinme baby gel otur. İyice kavra bele vur. Adamım adamı tanıdı adamım hıdidi hıdidi feromon. Aysel Özbay bana mal demiş. Teşekkürler, sen de o kadar malsın. Değme, değme. Benim keyfime istersen sev insan, istersen sevme. Sihirli bir değnek, iyilik seyrek, eğilip düşmektense var ölmek. Değme, değme. Benim keyfime istersen sev, istersen sevme. İsmail Efe, Orhan Çakır bana mal demiş. Teşekkürler kardeşim. Doğan ailesi bana mal demiş. Teşekkürler arkadaşım. Aygün Hüseyin'o bana mal demiş. Herkes bana mal diyor arkadaşlar. Çok teşekkürler. Valla siz de o kadar malsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim gerçekten. Yani mal olmak güzel bir şey. Siz de benden daha malsınız. Çok teşekkür ederim. Umut çok teşekkür ederim. Sen de malsın kardeşim. Erdo çok teşekkür ederim bana mal dediğin için. Erdo bana mal dediğin için teşekkür ederim kardeşim. Sen de o kadar bir malsın. Ee, Sefa Şaşoğlu bana mal demiş. Sen de o kadar malsın kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Ya bütün mallar nasıl toplandınız da bana mesaj yazıyorsunuz ya. Evet. Savufer on dokuz bana mal demiş. Ecrin ma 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 ma. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen günü ben günü sen fenomen olacak. O. Hadi gelin size bir freestyle yapalım.
Ya, ya, ya YouTube'dan canlı yayın açmak öyle kolay değil dostum. Karşında konuşacak insan yoksa. Karşında konuşacak insan yoksa dostum YouTube'dan canlı yayın açtım. Aa, birkaç tanesi bana mal dedi. Hiç kızmadım. Kızmadım dostum, bana mal desinler. Çünkü sizler daha küçük bebesiniz. Bebeler gel, bebe bisküvileri Yücco'dan, havlayanlara mamaları Yücco'nun yerinden. Söyleyin dostum. Hepsiniz bana mal deyin. Hiç sıkıntı yok dostum. Ben biraz genişim. Genişim dostum. Takarım şapkamı, geniş araçlara binerim. Muhakkamı. Evet arkadaşlar devam edelim. Aşağılamaya devam edelim arkadaşlar. Evet. Evet abi seni seviyorum demiş. Kim demiş onu okuyayım hemen. Gala Edis. Gala Edis. Buranın en kralı sensin dostum. Gala Edis. O. Gelir mi bir rap? A. A. E. E. O. E. I. A. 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 Ya. YouTube'da bir dünya insan tanıdım. yüz beş bin takipçi arkama aldım. Hepsi bana mal dedi. Son açtığım canlı yayında birisi var dostum. Onları ayrı tuttum. Gala Edis. Saygı ve sevgiler dostum. Kazandın kalbimi. İşte bak buradasın. Yerini aldın mı? Aldın mı dostum? Sen de Yücco'nun yerini, yerini almadıysan dostum beklerim seni. Abi sesin çok güzel. Cart curt demiş. Abi seni seviyorum demiş. Mal demiş. Abi onları takma sen çok iyisin demiş. Kim demiş bunu? Evet Sevcan Uslu. Aa, uslu duran çocuklara verirler çikolata. Çikolatayı yemeyenler sürerler bokkala. Bok neyse dostum ya. Ağzımdan çıkacak şimdi. Değme, değme. Benim keyfime. İstersen sev, istersen sevme. Sihirli bir değnek, iyilik seyrek. Eğilip düşmektense var ölme. Evet, sabah kalktım yaptım krep. Ne güzel oldu bre bre sardım. Polisler peşimizde bizim hep. <laughs> Polisler hep peşimizde bizim. <laughs> Polisler niye peşimizde bizim? Kaç ki saat? Ha. Arkadaşlar ben şimdi okula gidiyorum. Ama bugün cumaya geç çıkacaklar. He? No bir dinlemem. Ama güzel. Biz de sizin gibiydik iki binli yılların başında. Arkadaşlarımız vardı piercingiyle kaşında. Ve sonra icap etti taşınmak, yalnız yaşamaya başladık on yedi yaşında. Ne kadar yükseksem de kafam yüz seksende çıkıp sokakta nüksetsem de olur uzun hava söylerim ben de. Benim yaşım küçük ama misket sizde.
Üstümdeki kabandan rahatsız dayılar ve YouTube'daki filmlere aşık olan karılarla. Olmuyor işte. Cool Edit'i tıklamakla, vokale kompresör dayamakla. Biz de sizin gibiydik iki binli yılların başında. Arkadaşlarımız vardı piercingiyle kaşında. Ve sonra icap etti taşınmak, yalnız yaşamaya başladık on yedi yaşında. Yücco'nun yeri fark yapar demiş Elit Dünyası, adamsın dostum. Abi artık sus demiş, susamam. Yücco'nun yeri selam. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kabağımı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu niye seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına adamın kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına adamın. Buğra Arslan. Allah'ını seveyim Allah. Yanacaksın Buğra Aslan, cehennemde yanacaksın. Bunu bana alet ettin. Buğra cehennemde yanacaksın. Yanacaksın Buğra, yanacaksın. Cehennemlerde yanacaksın Buğra Aslan. Öleceksin, gebereceksin. Kitlen de mal demiş. Abi Allah'ına kurban ne güzel okuyorsun demiş. Oğlum türkü mü okuyorum lan? Yağız Edis seviliyorsun demiş. Buğra cehennemde yanacak arkadaşlar. O bana para göndermeye devam etsin. Ben onun paralarını yiyeceğim çıtır çıtır. Oğlum ya tamam Dilekçiğim. Ya şimdi burada kadına şiddet mi yapayım? Ondan sonra kadına şiddet, kadına şiddet ya. Çocukken hayalimdi benim bugünlerde olmak. Bu fame sıkıyor beni, istemiyorum ahmak. İsterseniz deyin yavşak, isterseniz korkak. Tek istediğim birinin göğsünde uyumak. Yazdığım enişten şarkı bu, gerçeği görün. Bu sokaklarda saçları fönlü. İmiş şarkısı olmalı benim için dönüm. Benim için üzülür müsün? Ölürsem bugün. Beni yargılamaya kalkmayın. Ölürsem bugün. Çünkü beni tanımıyorsunuz lan. Ölürsem bugün. Havalanma havan çabuk söner. Kanka ne havası ya? Ne havası? Türkçe rap bakın arkadaşlar. Ne demiş mesela burada? Türk Hip Hop otuz dört. Türkçe rapte en iyi üç M C kim?
Ya, ya, Sansar Salvo, yerinde duramayan adam, birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan, mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam, ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam. Arkadaşlar Türkçe rapte tabii ki en üst sıralarda arkadaşlar benim için şu an Ceza var. Ceza çünkü en üstten hiçbir zaman inmez. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani şu an gündemdeki havlayan köpe- havlayan köpekler, miyavlayan kediler, işte çakallar, makallar, işte cartlar, curtlar, e, level'lar, cevel'lar, cartlar, öyle değişik isimler oldu ki artık. Bunlar arkadaşlar üç sene sonra yoklar piyasada, beş sene sonra yoklar piyasada, on sene sonra yoklar piyasada. Ama arkadaşlar bakın Ceza yirmi beş otuz yıldır piyasada. Sagopa Kejmar piyasada, Yener Çevik piyasada, Cash Flow piyasada, Yener Çevik piyasada, Sansar Salvo piyasada, Defkhan piyasada, e, Norm Ender piyasada. Bunlar unutulmaz. Bunlar çünkü gerçek Türkçe rap yapıyorlar. Türkçe rap'in bir numarası arkadaşlar bana göre Türkiye'de Ceza arkadaşlar. İki numarası arkadaşlar Sansar'ı çok bağımsız tutuyorum. Sansar Salvo arkadaşlar. Üç numarası da arkadaşlar. Üç numarayı bende iki kişi paylaşır. Bir Cash Flow paylaşır, bir de Norm Ender paylaşır arkadaşlar. Mike, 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 Mike Tyson. Cado Mike Tyson da flow aksın, relax ol. Ne ayaksın sen? Bir kafası peltek, umut peltek. Bence sen bir karısın. Rap'in yüz karası. Sana bir film çekeceğim, adı kan parası. Değerli arkadaşlar ben şimdi kızımı almaya gidiyorum. Yarım saat sonra can, e, yarım saat sonra canlı yayın yapacağım. Bu arada arkadaşlar Masaka. Masaka tam elli dört gündür tutuklu arkadaşlar. Masaka'ya özgürlük istiyoruz arkadaşlar. Masaka özgür bırakılsın. Masaka özgür bırakılsın arkadaşlar. Masaka ceza. Anahtar nerede? Masaka ceza, aynalar cevap verdi. Yağmur altında kalanın bitmez derdi. Toz pembe dünyada şeytandır yerli. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız olun, olmazsanız olmayın, siz bilirsiniz. Öyle bir uygulama yok ama değerli arkadaşlar izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco'yum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gül ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Ya yeni bir YouTube.